Hadi. Topla direksiyonu.
Dilara'yla 12 Şubat eğitim alanında, güzergahında beraber ilerleyeceğiz. Dilara bize güzergahı tanıtacak. Değil mi Dilara'cığım?
Evet hocam.
Evet, hadi bakalım. Dilara'nın ikinci haftası. Şeyma hocam da bize yardımcı olacak. Konteynerlerin önünden harekete geçtik. İlerliyoruz. 25 metre geri geri alanına kadar düz ilerleyeceğiz.
Hocam şu direksiyon şeyi güzel olmadı.
Dilara'cığım şerit takibimize dikkat ediyoruz. Hız sınırımıza dikkat ediyoruz. Hız sınırımız neydi Dilara?
50.
50. Evet. Şerit takibinde nereye bakıyorduk?
Aynalar.
İlerlediğimiz şeritte görebildiğimiz en uzak noktaya bakıyorduk değil mi?
Ha, tamam.
Evet, devam edelim. Dikkat et yayaya, çek gazdan ayağını. Evet, şimdi tekrar. Virajlarda gaz vermiyoruz. Gazdan ayağımızı çekiyoruz. Devam edelim. Devam edelim. Şimdi ileride kavşak var ve viraj var.
Yavaş.
Yol bizim hakkımız. Devam edelim. Evet. Virajlara daha yumuşak giriyoruz. Hızlı girmiyoruz.
Gazdan ayağını çek.
Yol senin hakkın. Devam ediyoruz. Neden? Çünkü biz ana yoldayız. Burası kontrolsüz kavşak. Devam ediyorum. Evet. 25 metre geri alanına geldik. Kavşaktan sonra ne yapıyoruz?
Sağ sinyal verdim.
Evet, sağ sinyalimi veriyorum.
Aynanın
Sağ aynamı kontrol ediyorum ve sağ şeride geçiyorum. 25 metre geri geri yapacağım.
şuradaki beyaz çizgi. Döndü.
Beyazın yanında sarının üzerinde durdum. Şimdi ne yapıyorum? Geri vites aldım.
R.
Direksiyonum düz. Sağ ve sol aynamı kontrol ediyorum, mesafelerimi ve geri geliyorum. Tamamladım.
Tamam.
Parkur tamam. Evet. Aldım. Sol sinyalimi verdim. Sol aynamı kontrol ediyorum.
Verdim. Geçiyorum.
Evet. Sağ şeride çıkacağım.
3 şeride çık.
Tamam. Evet. Sağ şeritten ilerliyorum şimdi. Devam ediyorum.
Genelde sağ şeridi kullanıyorum. Boş olduğu sürece. Benim şeridim sağ şerit çünkü, değil mi Dilara'cığım?
Evet.
Evet, tamam, devam ediyorum. Hız sınırına dikkat ediyorum. Devam. Yok, iyiyiz şu an. Gayet güzel hızımız. Evet. Yokuş aşağı inerken gazdan ayağımı hafif çekiyorum. Ayağım frende. Evet. Harikasın. Devam ediyorum şimdi. Rampa çıkıyorum şimdi. Gaz veriyorum. Bir de Tokilerin buraya geldiğimde sağ tarafta inşaatlar var. Sağ şerit kapalı oluyor. Burada sol sinyalimi veriyorum. Sol aynamı kontrol ediyorum. Müsaitse sol şeride geçiyorum. Devam edelim. Evet.
Evet.
Şimdi biraz gaz ister değil mi Şeyma Hocam?
Evet hocam.
Rampa çıkıyoruz. Sinyalimizi tekrar kapatıyoruz. Yakmayı da söndürmeyi de unutmuyoruz. Harikasın. Devam. Dilara şerit takibinde iyi. Maşallah diyelim.
Direksiyon.
Evet. Şimdi viraja giriyorum. Ne yapıyorum virajda? Çok fazla frene basmama gerek yok çünkü rampadayım.
Hı.
Hızımı birden de kesmiyorum. Ama gazdan ayağımı çekiyorum. Devam ediyoruz.
Biraz
Bu virajdan sonra yokuş aşağı ineceğim. Bırak freni, devam etsin Dilara. Çok fazla yavaşlamana gerek yok. Çok yavaşlamak da zararlı. Çok hızlanmak da. Evet, burası yokuş aşağı. Gazdan ayağımı çektim. Ayağım frende ama gerekirse freni hazırlıyorum. Neden gazdan ayağımı çektim? Yokuş aşağı inerken aracımın motor devir hızıyla zaten hızlanır. Biraz da ben gaza basarsam aracım daha fazla hızlanacağı için gazdan ayağımı çekiyorum. Ayağım fren üzerinde, hızlandıkça
tamam.
ufak ufak yavaşlayarak ilerliyorum. Evet. Evet, bu virajı aldık. Kavşağa yaklaştık. Kavşaktan U döneceğiz. Ne yapacağız?
Sola sinyal.
Evet, sol sinyalimi verdim. Sol aynamı kontrol ediyorum. Müsait mi?
Müsait.
Evet. Şimdi sol şeride geçiyorum. İleride dönel kavşak var. Dönel kavşaktan döneceğiz. Devam edelim. Evet, şimdi yavaşlıyorum. Dönüşlere yavaş giriyordum. Değil mi Dilara?
Evet.
Evet. Şimdi yavaşladım. Dönmek demek direksiyonu çok kırmak demek değildi. Hatırladık değil mi bir tane?
Evet.
Evet, dönüş alanına girdim. Direksiyonumu hafif hafif kırıyorum. Fazla kırmıyorum Dilara. Yavaşça kırıyorum. Ayağım frende. Çok kırma anneciğim. Heh.
Birazcık toparlayalım.
Tamam. İlerle, ilerle. Evet, burada burası kontrolsüz kavşak. Yol ana yoldakinin hakkı.
Çıkayım mı buraya? Bak bakalım.
Baktım araç gelmiyor.
Müsait.
Müsait çıkıyorum. Hadi çıkalım.
Evet, teşekkürler.
Devam. Aç direksiyonu. Yavaş, sakin. Evet.
Al.
Şimdi sağ sinyalimizi verelim.
Müsait.
Müsaitse orta şeride geçelim. Gaz ver ama. Gazdan ayağını çekme. Normal hızımla şerit değiştiriyorum. Şerit değiştirirken yavaşlamıyorum. Evet. Devam ediyorum. İlerliyorum. Biraz daha ilerleyelim. Şimdi dar alanda U dönüşü parkuruna geldik.
Sağa geçiyorum.
Sağa geçeceğim. Evet. Devam edelim. Önümüzdeki beyaz aracın geçelim Dilara.
Tamam hocam.
Geçelim. Evet.
Ayağın gazdan çek.
Dar alanda U dönüşünde nasıl duruyorduk? Dubalara uzak duruyorduk. Ve dikiz aynam ilk dubaya geçtiğinde durdum.
Evet.
Değil mi?
Evet hocam.
Şimdi direksiyonu ne yapıyordum?
Full.
Tam sağ yapıyorum. Evet. Şimdi içeri giriyorum. Hadi bakalım.
Fren çektim abi.
Burnum girer girmez sol sinyali veriyorum.
Tamam.
Verdim mi? Tamam. Aracımın burnu düzelsin. Dilara bekle, düzelsin. Şimdi tam sol. Tam sol çevirdim. Ve durdum. Şimdi evet, geri vites, direksiyon tam sağ.
Geri.
Gel bakalım. Şimdi dikiz aynamla dubalarım hizalanınca duracağım. Şimdi tekrar tam sol.
Hizalandı mı?
Evet ben.
Hizalandı mı?
Sol çıkıyorum. Dikkat öndeki dubaya. Evet. Kıl payı kurtardın Dilara.
Evet. Tamam.
Neymiş? Dubalarımla dikiz aynam hizalanacakmış.
Evet.
İlerle şimdi biraz. İlerle. Evet. Şeride çıkacağım için sol sinyali verip çıkıyorum.
Tamam.
Devam edelim.
Dubai aynen geçti.
Sinyalin kapanmasın. Çıkalım Dilara.
Tamam hocam.
Dar alanda U dönüşü çıktıktan sonra ileride eğimli yol çalışma noktamız var. Yani dur kalk alanımız var. Yaklaştığımızda ne yapıyoruz?
Sinyal ver.
Evet, sağ sinyalimizi verdik. İlerliyoruz.
Tamam.
Evet. Devam. Burada duruyorum. Evet, duralım burada. Burası özür dilerim. Burası dur kalk noktamız. Aracımızı geri kaçırmadan, stop ettirmeden 30 saniye bekleyeceğiz ve hareket edeceğiz. Sağ sinyalle durdum. Sol sinyalimi verdim. Evet, kalkarım Dilara.
Müsait.
Sol sinyalin sönmesin annem.
Sağ Bu şeritten.
Sağ şeritten git Dilara.
Ha, bu şerit.
Evet, bu şeritten.
Tamam.
Bu sol sinyal neydi? Hareket ediyorum sinyaliydi.
Tamam.
Eğer ön tarafım boşsa, şeritim müsaitse sağ şeritten devam ederim. Doluysa sol şeride çıkarım. Ama sol sinyali muhakkak veriyorum. Bu kavşakta da hangi şeritten girdiysem o şeritten çıkacağım. Sağdan girdim, sağ şeritten çıkıyorum. Harikasın.
Evet. Dur kalk noktamızdan sonra L park alanımıza geliyoruz.
Evet.
L parkta duracağız, haber veriyoruz. Ne diyoruz peki? Nasıl haber veriyoruz?
Sağ
Evet, sağ sinyalimi verdim.
Ayağımı gazdan.
çektim.
Evet, şimdi parklarda dubalara nasıl duruyorduk?
Biraz daha solda.
Hatırlıyor musun Dilara?
Evet. İkiz dubaları şu
İlk başta
Ama önce yaklaşıyorduk değil mi?
arka camla Ha, tamam.
L ve paralel parkta dubalara yakın duruyorum. Evet. Devam.
daha yaklaş.
Açarak ilerle. Evet.
Tamam. Şöyle.
Hı hı.
Bu olur mu?
Olur. Hadi kaybedelim. Arka kapının köşeden kaybediyorum. Kaybet.
Tamam. Kaybettim şu an.
Kaybettin mi? Tamam. Evet, şimdi ne yapıyorum? Geri vites.
R'ye verdim.
Direksiyonum tam sağ. Şimdi sağ aynamdan dubaya çarpıp çarpmadığımı kontrol ederek geliyorum.
Tamam, bırak.
Gel bakalım. Evet, gel gel. Hı hı. Harika. Burayı kurtardım, anladığım an ne yapıyorum?
Buraya bakıyorum.
Sol aynamla bakıyorum. Sol aynamdan dikiz aynamla duba yan yana gelince duracağım. Dikiz aynamla dubam yan yana geldi, durdum.
Tamam. Evet.
Şimdi 1,5 tur direksiyon düzelttim.
Hadi geri gelelim.
Ve geri içeri giriyorum. Gel geri geri. Evet. Tamamdır. Şimdi çıkış alacağım. D'yi aldım. İlk dubaya geçtiği an dikiz aynam duracağım.
Duracağız. Tamam.
Evet. iki dubanın arasında değil mi?
Evet.
Direksiyonumu tam sağ yapıyorum. Şimdi freni bıraktım. Aracım düzelene kadar çıkıyorum. Aracım düzelince bir duruyorum Dilara. Tekerimi düzeltiyorum. Freni biraz daha yumuşak. Evet, şimdi sol sinyali verip hareket edeceğim.
Ha, tamam.
Dur Dilara. Tamam, düzeldi. Evet, direkt gidebilirim şeridim boşsa.
Tamam. Tamam, şöyle biraz ilerleyeyim.
Evet, devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Direkt gidebilirim.
Ha, tamam.
Dubalar var diye tedirgin oldu sanırım ama direkt gidebiliriz. Tamam mı Dilara'cığım?
Tamam.
Ne dedik? Sağ şerit boş olduğu sürece direkt gidebiliriz.
Sağ
Evet. Evet. Buradan sonrası artık paralel parka kadar düz gidiyoruz. Bir ani fren alanımız var. Ondan sonrası düz. Burada inşaat olduğu için orta şeritten devam ediyoruz. Gazdan ayağımızı çekiyoruz. Evet, harika. İleride kavşak var.
Orada.
Kavşaklara kontrollü gidiyorum. Ama yol ana yoldakinin hakkı. Yani benim hakkım. Yalnız viraja giriyorum Dilara. Gazdan ayağımızı çekiyoruz.
Tamam. Çektim.
Bir de yol burada biraz bozuk biliyorsun. Evet. Tamam. Devam edelim.
Sinyali
Şimdi burada sağ şerit park alanları var. Market alanları var. Çok dolu olduğu için aynen öyle sol sinyalimizi verip sol şeritten devam ediyoruz. Peki nereye kadar Dilara? Sağ şerit müsait olduğunda tekrar sağ şeride geçeceğim.
Ortası müsait olabilir.
Yavaş gir viraja, çek gazdan ayağını tatlım. Evet, şimdi ileriye bakıyorum. Müsait mi sağ şeridim?
Evet.
Şimdi arkaya bakıyorum. Sinyalimi verdim. Müsaitse hem ön taraf hem arka taraf şeridimi geçiyorum. Süper.
Şeridin ortada.
Şeridin ortalar mısın kuzum?
Ayağını gazdan çek biraz daha.
Çektim.
Sağa çok yakın gitmiyoruz Dilara. Kapaşma mesafesini, dikiz aynası mesafesini unutmuyoruz. Benim aracımda dikiz aynası var, diğer araçta da var. Yani en az iki dikiz aynası mesafesi yer bırakıyorum. Tamam mı bir tane? Tamam, devam ediyorum.
Şimdi bak mesela açmış kapıyı.
Şimdi takip mesafemi koruyorum. Bak yayalar çıktı, gördün mü?
Evet.
Ne yanıyor ışık? Yeşil ışık yanıyor.
Yanıyor.
Dikkat et bak, araç beklemeyecek.
Frenle.
Senin önüne çıkacak.
Tamam.
Gazdan ayağını çektin. Şimdi tekrar hafif gaz veriyorsun. Öndeki araçla takip mesafemi koruyorum.
Sinyal.
Tamam. Hadi bir sollama yapalım. Sol sinyalimi verdim. Sol aynamı kontrol ediyorum. Müsait mi?
Müsait.
Evet, sol şeride çıkıyorum. Gaz var. Peki tekrar ne zaman sağa geçeceğim? Solladığım aracı sağdaki aynamın ortasında gördüğümde sağ sinyalimi verdim.
Evet.
Sağ aynamı kontrol ettim.
Yol çalışması var.
Evet ama yol çalışması var.
Cam şurası müsait değil.
Evet, müsait değil. Bekleyeceğiz. Tamam. Sağ sinyalim yansın Dilara. Sağa geçeceğim şimdi. Çek gazdan anneciğim.
Çektim.
Ayak frende. Evet. Şimdi müsait olduğumda ayna kontrolünde sağa geçtim. Tamamdır. Evet, ani fren alanı burası. Burayı da geçtik ani fren alanını.
Sola sinyal.
Sola veriyoruz.
Sola sinyal veriyorum. Rampayı gördüğümde sol sinyalimi verip sol şeride geçiyorum. Buradan U döneceğim. Buradaki U biraz keskin. O yüzden muhakkak dönünce bir duracağım. Yolu kontrol edeceğim.
Öyle.
Ondan sonra hareket edeceğim.
Şerit.
Yavaşladım. Frenle. Geniş alıyorum birazcık.
Tamam.
Anneciğim. Devam. Öndeki araca da dikkat. Geniş al. Dön ve dur.
Burada dur.
Dur.
Tamam.
Şimdi tam kır kuzum.
Tamam.
Evet. Bırak freni, çıkalım. Orta şeride çıkalım lütfen. Evet.
Biraz gaz verebilirsin.
Hafif gazla. Çok hafif.
Topla şimdi.
Topla. Evet, gaz ver. Durmuyoruz. Devam. Harika. Evet. Burası motor eğitim parkurumuz. Burayı da geçiyoruz. Devam et. Sağda gördüğüm motor eğitim alanından sonra sağda gördüğüm ilk dubalar. Devam edelim.
Şu araç.
Kamyon ve minibüs için bizimkiler onun önünde.
Bizi ortamızda gidiyoruz. Devam.
Devam edelim.
Tamam.
Devam et kuzum. Evet, harikasın. Sağ sinyali verdin. Bu beyaz araçların önünden.
Beyazı geç. Devam et.
Evet.
Şimdi yanaş bana.
Şimdi evet yaklaşalım.
Parklarda L'de ve paralelde yakın. Yaklaş.
Tamam. Biraz tamam.
İlerle, yaklaş kuzum. İlk duba arka kapıda, ikinci dubayı ön kapıda göreceğim.
Direksiyonu düz tut. Düz tut.
Direksiyon düz tut. Evet. Ön kapının köşede göreceğim. Bak bu köşede gördün.
Bir dakika.
Tamam mı?
Tamam.
Durdum. Tamam. Şimdi direksiyonumu tam sağ yapıyorum.
Tamam.
Tam sağ yap.
Aynalarını.
Evet.
Tamam.
Evet. Şimdi geri viteste aynalarımı indir aşağıya. Hadi bakalım. Ortadaki dubadan, ortadaki aynadan Dilara'cığım bütün dubaları kaybediyorum.
Dubaları kaybedeceğim. Tamam.
Evet, buradan tam göremiyorum ben ama evet, sen görüyorsun değil mi?
Şu an kayboldu.
Kaybettin. Daha sonra özür dilerim.
Ayağım beyaz çizgide.
Evet, sol tekerim beyaz çizgiye hafif değecek. Değdi mi?
Evet, değil şu an.
Tamam. Direksiyonu şimdi tam sağ tam sol yapıyorum.
Sol.
Özür dilerim. Tam sağ, tam sol. Evet. Tam sol yaptım.
Yaptım hocam.
Evet, şimdi içeri giriyorum. Sağdaki dikiz aynamdayım. Gel, korkma tatlım. Arka tekerim sarı çizgiye değdi. Devam et. Evet, şimdi sıra ön tekerde. Arabam paralel olacak. Gel gel gel, korkma. Yer var, gel.
Gel gel gel. Gel gel.
Gel kuzum. Evet. Evet, arabam paralel. Ön ve arka tekerim sarı çizgiye değdi. Parkım tamam demek için direksiyonumu 1,5 tur düzeltiyorum. 1, 2.
Tamam.
Tamam, parkım tamam. Çıkabilirim şimdi. Aynaları düzelttim. Sol sinyalimi verdim. Direksiyonu tam sol kırıyorum.
Hı hı.
Farım ilk dubaya geçince sağ farım.
Tamam.
Bırak freni. Duracağım. İlk dubayı geçirdim ve durdum.
Doğru.
Şimdi omuz üstü bakış yapıyorum Dilara. Evet.
Tamamdır.
Baktım yola müsait mi?
Evet.
Şimdi çıkıyorum orta şeride.
Topla.
Topladım. Evet. Sol sinyalim söndü. Tekrar yakacağım. Topla. Evet. Şimdi arkadaşlar bütün parkuru bitirdik.
Evet.
İleride konteyner alanına geldiğimizde sağ sinyalle konteynerin önünde duracağız. Sağ sinyalini ver ve sınavımızı tamamlamış olacağız.
Verdim hocam.